Karlı dağlar aşa aşa, yâre doğru gidiyoruz. Gönüllerde o bir paşa, Seyyid Taha Hazretleri. Kainatın ummanıdır, seyitlerin sultanıdır, sofilerin burhanıdır, Seyyid Taha Hazretleri. Gidenlere feyiz verir, paslı kalpler temizlenir, ol makamı nehridedir, Seyyid Taha Hazretleri. Kabri nurlar ile dolu, yolu ehli sünnet yolu, Nakşibendinin bir kolu, Seyyid Taha Hazretleri. Nasiplenir ona varan, o bir baldır bizler kovan, seviyoruz onu candan, Seyyid Taha Hazretleri. Gönüllerde yanan çıra, yol alırız dura dura, bizler evlat, o bir baba, Seyyid Taha Hazretleri. O büyük bir Allah dostu, kurtarmaktır bizi kastı, arş üstüne sermiş postu, Seyyid Taha Hazretleri. Doğuda yanan bir ışık, aydınlatır alemleri, gidenleri eder aşık, Seyyid Taha Hazretleri. Dile gelmez methetmeye, sofi durma gel hatmeye, rabıta kur ol haceye, Seyyid Taha Hazretleri. Gidenlere selam olsun, yolunuz nur ile dolsun, nispetini size yaysın, Seyyid Taha Hazretleri. Onlar doktor, bizler hasta, günahkarız gönül yasta, bizler çırak, o bir usta, Seyyid Taha Hazretleri.
Son sözümdür gidenlere, aklı fikri ver yellere, hürmet edin o ellere, Seyyid Taha Hazretleri.